Selam verin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Öncelikle bugün geçmişten bugüne AK Parti dava arkadaşları toplantısına, kahvaltıya geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir davaya inandık, bir lidere inandık. Hep beraber yola çıktık. Bu yol meşakkatli bir yoldu. Zor bir yoldu. Ama hiçbir zaman yılmadık. Her zorluk karşısında daha da kenetlendik. El ele verdik, omuz omuza verdik. Liderimize omuz verdik ve her türlü zorluğu aştık. Sizler Cumhurbaşkanımıza güvendiniz, bir davaya inandınız, memleket için çalıştınız. Bugün Alanya'mıza getirdiğimiz her bir eserde sizin imzanız var. Alanya Gazipaşa Havaalanı'nda sizin imzanız var. Şu güzel yollarda sizin tünellerde imzanız var. Kuş yuvası tünellerinde, viyadüklerinde hepinizin imzası var. Biz bugün dünyadaki mazlumlara el atıyorsak bu ak kadrolar sayesinde, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ak kadrolar sayesinde olmuştur.